Uzman Coin'den herkese merhaba, ben Simay Ergin. Tarih yirmi iki Temmuz Salı. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Beyaz Saray'ın tarihindeki ilk kripto raporunu kısa zaman içinde yayımlaması bekleniyor. Regülasyonlardan kripto rezervine kadar birçok öneri içerecek olan rapor, Beyaz Saray Dijital Varlık Piyasaları Çalışma Grubu tarafından hazırlandı. Hazırlanma sürecine David Sacks ve Bo Hines'ın liderlik ettiği raporda ayrıca S E C, C F T C, Hazine Bakanlığı ve F E D gibi önemli kurumlar da yer aldı. Raporun içeriğinin küresel çapta kripto para gelişmelerine de yön vermesi bekleniyor. Raporun ay sonuna kadar resmen yayımlanacağı belirtiliyor. Elon Musk'ın uzay şirketi SpaceX üç yıl sonra ilk kez Bitcoin transferi yaptı. Şirket yüz elli iki milyon dolardan fazla değerde bin üç yüz sekiz adet Bitcoin'i bilinmeyen bir adrese gönderdi. Transferden önce Coinbase Prime'dan SpaceX'e küçük meblağda bir deneme transferi de yapıldığı görülüyor. Ancak Coinbase adresiyle SpaceX'in transfer yaptığı adres aynı değil. Dolayısıyla bin üç yüz sekiz adet B T C'nin Coinbase'e gönderildiği bilgisi henüz doğrulanmış değil. Firma son olarak iki bin yirmi ikinin Haziran ayında üç bin beş yüz beş adet B T C'yi Coinbase'e göndermişti. Yönetimi altında yedi yüz elli milyar dolardan fazla varlık bulunan Bernstein son raporunda Ether'deki yükselişe ve şirket alımlarına değindi. Şirketlerin Ether yatırımlarının artarak devam edeceğini belirten analistler, özellikle sabit coinler ve tokenize varlıkların Ethereum ağı üzerinde olmasına dikkat çektiler. İçinde bulunduğumuz döngünün normal bir yükseliş-düşüş dönemi olmadığını belirten firma analistleri, bu bir blok zinciri tabanlı finansal hizmetler döngüsü dediler. Haftalık kripto fon raporu dün açıklandı. CoinShares'ın verdiği bilgilere göre fonlar geçtiğimiz haftayı dört nokta dört milyar dolarlık net yatırımla kapadılar. Bu rakam haftalık bazda bir rekordu. Ether fonları da iki nokta bir milyar dolarla kendi rekorunu kırdı. Ether fonlarında ayrıca iki bin yirmi beş yatırımları şimdiden iki bin yirmi dördün toplamını geride bıraktı. Bitcoin fonları da iki nokta iki milyar dolar yatırım alırken yönetim altındaki toplam varlık değeri de iki yüz yirmi milyar dolar oldu. Strateji şirketi dün yeni Bitcoin alımları açıkladı. Şirket on dört yirmi bir Temmuz günlerinde yedi yüz kırk milyon dolar ödeyerek altı bin iki yüz yirmi adet Bitcoin aldığını duyurdu. Michael Saylor yönetimindeki firma toplam Bitcoin adedini de böylece altı yüz yedi binin üzerine çıkarmış oldu. Öte yandan akşam saatlerinde yapılan açıklamayla da firma S T R C hisselerinin ihracı yoluyla beş yüz milyon dolar toplamayı hedeflediğini belirtti. Buradan elde edilecek gelirle de daha fazla Bitcoin alımı yapılacak. Haberlerin ayrıntıları için açıklamadaki linklere göz atabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.